Diyetim buysa boyun eğeceğim. Çünkü vicdanım.
Vicdanı olan can alır mı? Evlilik hazırlıklarını bir an önce başlatsan iyi olur. Nişan bu hafta.
Evleniyor musun? Bu kadar mı çabuk unuttunuz ablamı? Bu kadar mı kolay alıştınız yokluğuna?
Aldığım kararı sorgulama. Abimin bir bildiği vardır diye düşün. Misafir odasına
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Esaret dizisinin 13. bölüm fragmanını sizler için paylaştım arkadaşlar. Bakalım 13. bölümde neler olacak? Hira ile evlenmeye kararlı olan Orhun bakalım bundan sonra Hira'nın başına neler açacak? Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım.